Nikah salonlarına davetli alınmıyor. Daha önce nikah tarihi almış çiftlerin bir kısmı tarihlerini değiştiriyor, bir kısmı ise ailelerinden uzak imza atıyor. Bazı belediyeler ise davetlilerin tören izleyebilmesi için online nikah hizmeti sunuyor.
Aile cüzdanını da evin reisine ben takdim etmek istiyorum. Tabii ki hanımefendiye.
Koronavirüs nikah törenlerini de etkiledi. Tedbirler arttırıldı, nikah salonları boş kaldı.
Alınan önlemler kapsamında nikah salonlarına gelin ve damadın yanı sıra sadece şahitleri ve birinci derece yakın akrabaları alınıyor. Nikah memuru nikah salonuna gelip nikahı kıydıktan hemen sonra da nikah çok kısa bir süre içinde, yaklaşık on dakika içinde sona eriyor.
Görüntüler Beşiktaş Belediyesi Evlendirme Dairesi'nden. Boş salonda evlenen çiftler buruk bir mutluluk yaşadı.
Ankara'daki eş dostlarımız da vardı, akrabalarımız. Bu yüzden sebepten dolayı maalesef az olmak zorunda oldu. O yüzden yarısını ertelemek <laughs> zorunda kaldık. Çoğu da gelemedi.
Düğünümüzü ertelemek durumunda kaldık. Ee, ama yine de buradayız. Nikahımızı bir şekilde ertelemedik. Sadece iki tane şahidimiz olacak. Başka hiçbir davetlimiz yok.
Hayırlı olsun.
Düğünlerini ise başka tarihe ertelemek zorunda kaldılar.
dokuz Nisan'da bizim düğünümüz olacaktı. Fakat yaşanan son gelişmelerden dolayı düğünümüzü e, ileri bir tarihe erteledik.
Haziran'dan sonrasını düşündük zaten biz. Bakalım.
Bazı çiftlerse virüs nedeniyle nikah tarihlerini değiştirdi.
Daha önceden gün verdiğimiz çiftlerimiz e, nikah tarihlerini daha geç günlere almak istediler.
Beşiktaş Belediyesi evlilik öncesi başvuru işlemlerini de artık online yapmaya başladı. Ümraniye Belediyesi'nde ise davetliler için online nikah töreni hizmeti veriliyor. Nikah törenleri internetten canlı yayınlanıyor. Sarıyer Belediyesi ise nikah dairelerinin girişinde gelin ve damadın ateşini ölçüyor, çiftle şahitlerine maske dağıtıyor.